Ah ulan ah! Bana bunu yapmayacaktın Emine.
Gidip özür dilesen, ben bir eşeklik ettim, beni affeder misin desen affetmez mi acaba? Bence aşk her şeyi affeder abi.
Ne diyorsun oğlum sen? Eşek mi demek istiyorsun bana?
Öyle pek şık olmadı tabii. İstersen hata diyelim he?
Benim kimseye yanlışım olmadı Şükrü. O gelsin benden özür dilesin.
Kimse sen onu dövdün diye gelip senden özür dilemez ki Hüseyin abi.
Bir şey yapmadım ki Şükrü. Sadece pençemi kaldırdım, kaçtı gitti. Oh, oh. Eminem, bırakma beni!
Şükrü ne oldu oğlum buna böyle?
Çok fena matiz oldu Yakup. Şuuru tamamen kapandı. Görmüyor musun oğlum? Bırakma beni Emine diyor.
Seviyorum karımı, aşığım arkadaş.
Karım aşığım ne diyor oğlum bu? Fazla içmekten beyninde hasar oluşmuş.
Hastayım ben Emine'me, hastayım.
Tut Yakup tut. Hüseyin abi.
Sızdı. Yiğit o gel. Yardım et de şunu Şükrü'nün sırtına yükleyelim. Gel.
De.
Hadi. Dur.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Vay aşık hoş geldin.
Ne diyorsun oğlum sen?
Dün gece mazotu çekince bağırıp durdun. Emine evine dön. Seni seviyorum Emine. <laughs>
Espri yapma Yakup, kahve yap. Söylemem ben öyle şeyler.
Yakup doğru söylüyor vallahi abi. Aynen dediği gibi söyledin. Meğer sen yengeye öyle bir aşıkmışsın ki ama bizden saklıyormuşsun.
Bu saatten sonra yuvasını yıkmasın, perişan olmasın diye öyle söylemişimdir. Yoksa benim hiç umurumda değil yani.
Umurunda değil mi?
Tabii canım, bunun hiç umurunda olur mu? <laughs>
Dur lan. Bana bak. Biz bu kadını nasıl eve döndüreceğiz onu düşünelim.
Özür dilesen, ben bir halt yedim, affet beni Emine desen.
Telefonu açmıyor ki.
Yanına git abi, yeri belli, yurdu belli.
Oğlum yanına gitsem kapıyı açmaz. Öyle bir kadın o.
Boş ver Hüseyin, takma kafana. Bekarlık sultanlıktır. Benimki gitse hiç aramam bile.
Benimki gidemez. Zaten anasının babasının evinde. Gitse nereye gidecek?
Bir eve gelsin var ya ağzını burnunu kıracağım onun.
Sen böyle söylersen gelmez tabii Hüseyin abi. Bence sen Meltem Hanım'ın yanına git. Sizi bir tek o barıştırabilir.
Doğru söylüyorsun Şükrü. Meltem Hanım'ın sözünden çıkmaz o. Gideyim anlatayım durumu.
Gerekirse yalvar karına. Aşığım sana de. <laughs>
Lan patates, fazla konuşma.
Hadi yürü, anca gidersin.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynatır bizi. Her gün yeni bir oyun içinde, her gün yeni kurnazlık peşinde.